Peki hocam bana biraz daha böyle teknik bilgiler ver. Hemen veriyorum. Bazıları böyle çalışıyor. Nasıl çalışıyor hocam anlamadık. Şöyle çalışıyor. Sabah 6'da mı kalkmak istiyorsun? Tamam, bunu git ev halkına yay. Ben 6'da kalkacağım her günde. Bak görüyor musunuz? Bu yarın itibaren bu evde her gün 6'da kalkan bir kral var. Bir adam var, ona saygı duyun. Yayın bunu. Niye biliyor musunuz? Yapamadığınızda yüzünüze vursunlar. Şimdi sen de yapamadığında, kalkamadığında yüzünüze vuracaklarından dolayı mecbur kalkacaksın. Biraz bazıları böyle çalışıyor. Birine söylemek, ben kitap yazıyorum. Tamam mı? Bir ay sonra bitecek, bir ay sonra. Şimdi insanlar yazmadığında, tembellik yaptığında sıkıştı. Hani ne oldu kitap? Sen de kitap mı yazacaksın? Böyle düşünecekle söyleyeceklerini düşününce mecbur kitap yazmaya oturacağım. Ben işte gelecek denemede 90 net alacağım. Göreceksin mi? Bak iyi bak. 90 net yapan adam var burada şimdi. Saygı duyun falan, tamam mı? Birine söyle mesela. Tamam mı? Gidip de gazeteye ilan verin demiyorum. Sadece 2-3 kişiye söyleyiverin. Birileri niye biliyor musunuz? O size onu hatırlatır. Dediniz ya, zorunda kılacak bu sizi. Mecbur kılacak. Mahcup olmama adına, rezil olmama adına, yüzünüze vurmama adına bazen yapacağınızı söylemek lazım. Bu yöntemlerden birisi de arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hareket, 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 hareket. Arkadaşlar bir insanın yapacağı en güzel şey harekettir. Boş durmayacaksınız, canımsınız. Yapacak bir şey olmayan insanın yapacak olduğu en güzel şey uyumaktır denir. Yapacak bir şey olmayan insanın yapacağı en iyi şey uyumaktır. İnsanoğluna en güzel yakışan şey hareket etmektir. Boş durmayın. Bir iş bittiyse bir işi, bir iş bittiyse başka bir iş. Çiçek sulayın. Tekrar söylüyorum. Masanızı silin. Odanız derli toplu mu? Abi onu yık. Çamaşırlar bir daha dür. Masa mesela gıcık aldın. Bir tane tekme at, kırılsın, git onu yapıştır. Ama boş durma. Örnek diyorum. Maksat boş durmayın. Çünkü hareket esnasında bazen ilham geliyor. İlham oturarak gelen bir şey değildir. Hareket esnasında gelebilecek bir durumdur. Eğer hareket esnasında olursanız çekiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hareket ettiğiniz takdirde size iyi ilaç gibi ihtiyacınız olan şey gelecektir. Ama bu oturarak gelen bir şey değildir. Hareketten vazgeçmeyin. Çünkü bizim en önemli kriterimiz. Nereden başlayalım hocam? Hemen söylüyorum. Nereden başlayacaksınız? Hareket edelim de hocam. Nereden başlayalım? Hemen anlatıyorum. Birinci sıraya bunu koyacaksınız. Dediğim gibi yapmaktan nefret ettiğiniz, yapacağınızı düşündüğünüz anda bile içinize bir kasvet gelen, bir gerginlik gelen, soğuduğunuz ama var ya böyle sanki boğuluyorsunuz. İşte birinci sıraya o işi yazacaksınız. Sonra ikinci sıraya diğerini. Sonra üçüncü sıraya diğerini. Sonra dördüncü sıraya diğerini. İşte bu iradedir, bu disiplindir. Ney? Yapmak istemeyip de yapmak zorunda olduğu işe kendini yönlendiren insan iradeli insandır. Hayatının da kralıdır. Hayatımızın %99'u sizce yapmayı istediğimiz şeylerle mi dolu, yapmayı istemediğimiz ama yapmak zorunda olduğumuz şeylerle mi dolu? Bunu en iyi anne babanız bilir. Hayatımızın, bakın size çok teknik bir bilgi veriyorum. İnanılmaz bir bilgi veriyorum. O da bunu bilin. Benimle itiraz etmeyin. Bununla da pazarlık yapmayın. O da şu. Hayatım benim %99'u sevmesem de yapmak zorunda olduğum işlerle dolu. Sabah kalkmak.
Sabah kalkmak. Neyse seninki. Seninkisi kitap okumaktır. Onunkisi atıyorum araştırma yapmaktır. Diğerininki atıyorum toplantıya gitmektir. Ben de diyorum ki nereden başlayalım hoca? Hadi bize uzatma, bir şey söyle. Diyorum ki bu bir psikolojik bir savaş. İsmi neydi güzelim? Hayrun Nisa. Psikolojik bir savaş. Kimse bizi yenemez. Bir duygu beni yenemez. Bir duygu bana baş gelemez. Bir duygu beni alt edemez. Tamam mı? O da şu. Ben biliyorum ki istemeyip de yapmak zorunda olduğum şeylerle dolu bir hayatı yaşıyorum. Kimse güllük gülistanlık her şey bana sunulsun pembe renkli evlerin, panjurlu evlerin, uşakların hazırladığı kahvaltıları yapan gelen biri değilim. Ben hayatın içinden biriyim. Ama biliyorum ki, biliyorum ki, biliyorum ki hayatımın %99'u sevmesem ama yapmak zorunda olduğum işlerle dolu. O zaman ben ilk önce onları yapmaktan başlayacağım. Bir, çizik yapıldı. İki, çizik yapıldı. Üç, çizik yapıldı. Şimdi vaktimiz olursa sizden bunu isteyeceğim. Bana 5 tane, 3 tane söyleyin. Yapmayı sevmeyip de ama yapmak zorunda olduğunuz şey. Ondan sonra oradan başlayacağız. İşte biz bu işi irade kısmını halletmiş olacağız. Üstüne gideceğiz. Üstüne gidince bu işler oluyor. Bir dağ var mesela. Dağ mı benim ayağıma gelecek? Ben mi onun üstüne gideceğim, aşacağım? Tabii ki dağ benim ayağıma gelmeyecek. Değil mi Hayacım? Ben gideceğim arkadaşlar.